Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videodan selamlar.
Selamlar.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. Yanıma şans meleğimi aldım. Bu sefer ben sunuyorum.
Hayda.
<laughs>
Dostlarım hepinize selamlar. Casino Pokerman kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda Eda ile birlikteyiz. Bugün sizlerle dostlarımız için şöyle bir oyun denedik. Küçük betler, slot oyunları küçük betlere ne öder? Haydi bakalım Edoş'um ilk oyun.
Haydi.
Edoş'umun sevdiği oyunları da seçtik. Cosmic Cash'le başlıyoruz.
Cosmic K geliyor.
Bakalım. Cosmic Cash 4 bete bize ne ödeyecek? Şöyle görelim. Tamam Edoş'um sen başlat oyunu.
Tamam.
Haydi bakalım şansımız bol olsun.
Haydi bakalım.
200 lira.
10x var. 200 lira var. Niye hızlı?
15 ücretsiz oyunu gider mi? Daha iyi, boş ver. Ben seviyorum böyle. Hızlı oyunları daha çok severim. Minör'de 200 lira var.
Bunu nasıl becerdin?
Bilmem, ben hızlı oynuyorum.
Kendi nasıl becerdiyse hızlı hızlı gidiyor. Aha.
Edoş'um kazanır mıyız bugün?
Kazanacağız. Ver TL.
Arkadaşlar toplamda 7 oyunumuz var. 7 oyunda maliyetimiz hemen hemen 2000 liraya yakın. 1900 küsür lira maliyetimiz var. Bakalım ne alırız ya. Bir yerde bulsak yeter yani. Biri şöyle 10 katı 15 katı.
Aha.
Aha 40 liramız garanti.
Hadi.
10x.
Bunu da ver. Bunu da ver. Bunu da ver.
Düş lan.
Bunu da ver.
Son spin be. Hadi.
Grant da ver. Hadi. Grant verse nasıl olur?
Minör, minörü ver. Olur 200 liraya da minör.
Grant verse nasıl olur? Haydi.
Grand verse 10.000 süper. Aha minör aldı 200.
Hadi tamam, minör geldi.
Bir de 200 lira harca.
Hadi lan.
Hadi 10x.
Hadi 10x 10x.
10x'e gitse orada 30 lira para var. 300 lira verir. Hadi.
Hadi la ha.
Aa, olur. Hadi 15 ücretsiz.
Aha. Full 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 lan.
15 olur. 15 ücretsiz. 200. Hadi. Ah be.
Ah be.
Kesti be. Edoş'um orada ne kadar varmış?
<clears throat>
23, 26, 28, 29,5.
Adam sayıyor zaten.
295 lira kaçtı. Kaçtı orada ya. Kötü oldu. Neyse bakalım. Bakalım ne verir? Topla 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 topla.
Haydi topla babacan.
200 lira var. Bir de 15 ücretsiz oyunumuz var daha.
Aa, ben onu.
Geçen ben 100 ücretsiz oyun. Canlı yayında 100 ücretsiz oyunu yakaladım Edoş'um.
Hey, izledim, ben de vardım.
Evet.
<laughs> Ta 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 ta.
Bam bam bam.
352 liracık verdi.
Aynen.
Bir de 15 ücretsizimiz var.
Arkadaşlar yaz geldi. Gündüzleri hava sıcak ama geceleri halen soğuk. Anlamadım. Niye böyle Edoş'um?
<laughs> Bilmiyorum. O bizim tersliğimizden dolayıdır.
Tamam. 4 bete 373 lira var şu an. Güzel.
Hadi güzel güzel güzel.
Bam.
Bam.
423 devam.
Aha.
Oo hadi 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 oğlum. Öde lan 50 60 100 lira.
Ne verirsin?
60 lira. Bak 50 60 dedim 60 lira dedi.
60. Güzel.
Lucky you. Şanslısın diyor.
Haydi.
Hadi 500 lira dedi Edoş'um güzel. 492 daha 10 tane spinimiz var.
Lan lan be.
2 tane uzaylı bağlasaydı ne vardı ya?
Hadi oğlum. Şuraya 1000 lira öder misin ya? Daha 7 tane spin var.
Ah. Aha aha aha.
Aha. Güzel, devam.
Tamam. Hadi.
Edoş'un bir uzay mekiği böyle uçmaz mı yukarıdan?
Bir hadi uçsun ya. Hadi uçur. Hadi bizim hatırımıza bir uçur şunu.
Hadi be, bizi üzme ya.
Aha uzat uzat uzat.
Cosmic Cash. Cosmic, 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 Cosmic.
No.
Hadi o.
Aa, gel gel.
Güzel. Bam bam bam.
Ta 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 ta.
Güzel be. Free Games. 10 tane free spin. Devam.
Güzel.
At. Aha.
Aha aha.
Hadi, hadi bir Cosmic Cash. Bir Cosmic Cash.
Gel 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 gel.
Cosmic.
Lan gel işte. Gel oğlum be.
At be.
Ah be.
Ah be şerefsiz ya. Neyse, canımız sağ olsun.
Neyse güzel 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 gene güzel.
Güzel oyun, heyecanlı, zevkli.
Ay, ben bu oyunu seviyorum.
Ah, iki tane ne vardı uzaylıyı bağlayıp devam ettirseydi. Aha.
Aha güzel.
Devam.
Full.
Kızlar 50 lira falan var.
Ne verirsin?
Olur, fena değil.
Olur olur.
Aha bir daha. Şu ablamızı bağladı. Hadi lan kerata seni.
Aha uzaylılar. Çok tatlı.
O da ne kadar tipsiz bir şey.
Aha burada tipe bak.
Edoş'uma tatlı geldi, bana tipsiz geldi.
Çok tatlı. Eve alıp bundan besleyeceğim. Ana iki kolu var bir de.
<laughs> Fare gibi bir şey.
<laughs> Tekmeyi vurur doğru gider.
Uzaylar, uzay mekiği. <laughs> Şuna bak.
<laughs> Aha lan be.
Aha.
Bu ne ya?
634 fena değil Edoş'um.
Güzel güzel güzel.
Hadi o zaman şu mankeylere gidelim.
400 lira. Haydi bakalım.
Uzaylılardan birazcık da maymunlara gidelim.
Şunu düzleyek. Ha.
Tamam.
Haydi gidiyoruz.
De bakalım oraya bir monkey.
Ay diyemedim.
Olmadı. Bir daha yap. Tamam mı? Ha.
Dedim. Ha.
Hadi bakalım. Three Dancing Monkeys.
Lo lo lo. Aha.
Dansçı maymunlar.
Geldik.
Hadi yavrum.
Maymuşlardan ne alacağız maymuşlardan?
Maymuşlara şöyle bir tıkla bakalım ne alırız.
Hadi.
10 tane spinimiz var.
Geliyor.
Öde. Öde hemen. Öde. Aşağı gitme.
White'lar. Aşağı gitti.
8 lira 60 kuruş ödedi. Elimize de çok, yüzümüze de.
Bunları bağladı.
Edoş, ben bu oyunu tamam maymuncuklar tatlı da para ödemiyor gibi hissediyorum ya.
Ha. Ama tatlı.
Yani tuzak gibi oyun.
Bak çok güzel.
Sevmiyorum.
Çok tatlı.
Alttaki maviş şeye gitti. Bir tane ekstra spin.
Ben bunu ilk defa gördüm bu arada.
Hadi iki tane var orada. Öde lan maymuncuk.
Aa bu da var. Aa gelmedi. İki tane gelince o zaman uzatma geliyor.
Üstteki daha tatlı ama. Bak, en üstteki daha tatlı değil mi?
En üstteki mi?
He. Daha güzel.
Ben bunu daha çok sevdim. Süslü Pakize.
Edoş'um 56 lira ödedi ya. 68 lira.
Doğru daha diyor.
Zorla. Tamam da 2 spin kaldı.
Ama belki daha verecek.
3 BT çok kötü oldu ya. Haydi bir daha.
Aha ne verdin? Uzatma verdin herhalde.
5 tane uzatma, güzel, devam.
Güzel tamam. Hadi o X'ler.
Haydi bakalım. Of 327.
320 bam bam bam.
Bam bam bam. Of tabakları yıkıyorum.
Ortalığı yıktı.
Tabağı kırmayın lan.
Haydi.
Haydi bakalım. Winner at bakalım 78 lira daha.
Aha 78.
Güzel.
Güzel güzel güzel.
Winner winner chicken dinner diyor.
Lan be, bir daha eksi yolla be.
Hadi gönder gelsin, gönder gelsin. Güzel ama Edoş'um.
İlk geldi. Güzel güzel.
3x'e güzel ödedi. Çarp bakayım artı 1 free spin.
Aha bir spin geldi. Güzel.
Güzel. Devam.
<clears throat> Haydi oğlum X'ler.
Bak ödemiyor dedik, ödedi.
Aha yine X.
2x 2x. Çarp bakayım, hop tekrar.
Güzel 72.
Güzel, tamam. Tamam, bitti mi?
Yine güzel ödedi.
Bence güzel. Bak bakayım yeni oyunumuz neymiş?
Bence güzel ödedi. Bakalım hemen.
Edoş'um. Kraken 2'ye gidelim.
Kraken 2'ye gidiyoruz. Haydi bakalım.
Tamam.
Hazır mıyız millet?
Haydi bakalım bir Kraken yapalım. Kraken 2'de Race the Kraken.
Şöyle bir.
Race the Kraken olmasa. Evet, tamam. Hadi gidelim. Bir de orada bakalım kaç bete ne kadar alacağız bir görelim.
Bu arada arkadaşlar Telegram grubumuz aşağıda yorumlar kısmında yazıyor.
Tamam. Evet.
Hepinizi bekliyoruz tatlış minnoş sohbetimize.
Teklifi reddedelim Edoş.
Red mi edelim?
Reddedelim. Bir Hamdi Bey'e bakalım.
Tamam.
Hamdi Bey bize neler veriyor.
Hamdi Bey, kutuma bakmak istiyorum.
Sen istediğini aç. 8 çarpı 4 çıktı oradan. 20 çarpı 10 gitmesin de 15 4 gitti.
Oo, 15 gitti.
Küçük şu 6'lar 8'ler gitsin. Ah, 6 8 gitsin.
Bunu açalım.
Of be.
Oy!
Hamdi Bey'in teklifi 4 çarpan.
15 spin.
Bence fena değil. Hadi alalım.
Allah mı?
Çünkü yükseklerden biri bence 15 çarpı 4.
Tamam.
Kabul edelim hadi.
Tamam. Kabul edelim.
Hiç uğraşmayalım. Şu üstteki büyükler giderse bizi parçalar.
Haydi bakalım.
En azından şansımız denemiş olalım ya. 2 betten ne ödeyecek görelim.
Şimdi daha kötü verme şeyi de var. Riski de var.
Tabii tabii, daha kötüye düşse, o büyükler gitse kötü olurdu.
Ha, bir de bonusuzda ben pek fazla şeyi tercih etmiyorum.
Riske gerek yok.
Aha.
Aynen.
Risk tercih etmiyorum. Haydi. Aha. Altın altın.
Hadi.
Diz altınları.
Köpek balıklarıyla. Karetta karetta kaplumbağalarıyla.
<laughs> Aha 110 lira.
Deeply. Aynen. 110 lira.
Haydi.
Hop.
Aha git.
Şu şey tehlikeli balık var ya.
Zehirli oluyormuş bunlar.
Ne balığıydı? Balon balığı.
Balon balığı, zehirli balık.
Denk getirirsiniz, tutarsınız, tutarsınız. Yemeyin arkadaşlar bak.
Ay şurada elektrik yılanı, elektrik.
Zehirli. Yılan balığı.
Ha, elektrik balığı. Aha, elektrik veriyor.
Elektrik mi veriyor? Elektrikte.
Evet.
239 lira kârdayız. Fena değil. Hadi buraya şimdi.
Aha. Güzel güzel güzel. Tamam. Son spinde de güzel.
Hop. Monstrous.
Tamam.
Güzel. 405.
Güzel.
Edoş'um oyunlar bize güzel ödüyor bak bugün.
Evet.
2 bet 3 bet demiyor.
Yüzümüze güldürüz.
Küçük küçük alınca ödüyor. O zaman Edoş'um nereye gidiyoruz biliyor musun? Rabbit. Rabbit'e gitmiyoruz mu? Jane Hunter'a gidelim. Tamam, önce Jane, sonra Rabbit.
Evet, Ceyhan. Sonra Rabbit.
Heyecanlandım bak Rabbit'e gidiyoruz diye.
Rabbit'i Rabbit benim en sevdiğim oyun.
Tamam. Jane Hunter'a gidiyoruz dostlar.
Bayağıdır da oynamıyoruz.
Jane Hunter'da 5 betten deniyoruz. Haydi bakalım 5 betten bize ne vermiş görelim.
Aha. Şu üsttekilerin de olması lazım 50 liraların.
Daha
Daha var.
Sweet Bonanza'yla Yavşak Zeus var.
Oyunlarımız var. Dedemiz de var. Bakacağız.
Bakacağız.
Dedemiz öyle deme bak. Dedemiz bize küstüreceksin ondan sonra vermeyecek hayatım.
Neydi? Gates of Olympus Yavşak Zeus.
Üstteki şu 50 liralıkları bir doldursaydı iyiydi.
<laughs>
15'ler 15'ler kaç tane oldu?
110 lira verdi şu an.
Hadi 50 25
Şunları yükseltir misin?
getir açığı da boş. 3 tane kaldı.
Low. İki tane spread verirse uzatıyor herhalde.
Hadi. Hadi oğlum be. Ağlar.
Ağları bağladı da işte şunlara vermesi lazım.
115 lira da aynen. 25 atması lazım. Da atmadı bak. Üstleri de atmadı. Son spin miydi bu? Bitti.
Evet.
Jane Hunter bize zarar yaptı.
Bu evet.
Evet çok kötü. Diğerleri hep kar ettirmişti. Bu zarar yazdı. Neyse canımız sağ olsun.
Yapacak bir şey yok.
Hadi o zaman şekerlere gidelim. Sweet Bonanza.
Sweet Bonanza.
Gel bakayım.
Sweet Bonanza'yı pek.
Can dostum güzel insan Sweet Bonanza. Bize para öder misin?
Senin can dostun mu bu?
Şöyle diyelim ki ödesin.
Bu mu can dostun?
Yok benim can dostum güzel insan Alican Çelik.
Ha?
Alican Çelik var ya sohbetlerde dostumuz. O güzel insan. Yani ona diyorum hep böyle ağız alışkanlığı yayınlarda can dostum güzel insan Alican.
<laughs> Daha uzatamam.
Alican yes. Hadi be.
Ay be. Gitti kaçtı ya.
5 spin kaldı boş geçme.
Hadi uzat.
Hadi oğlum maviler.
Ver maviler.
Güzel.
Tamam üzümler.
X lazım.
X, X.
Uzatma ver.
Karpuz X.
Uzatma ver X.
X lan.
Ah be.
Ne uzatmayı verdi ne X verdi.
Yeşiller abicim.
Biz demeseydik verirdi.
At be kızım ya.
Kız olduğunu nereden biliyor?
Ne bileyim şeker ya kız gibi böyle hani erkek oyunu değil.
Allah Allah.
Dedeye oğlum derim yani. Ya da böyle kılıçlı mılıçlı oyunlara oğlum derim.
Gidiyoruz o zaman. Dedene gidiyoruz. Dedene gidiyoruz. Hadi. Gidelim bakayım.
Dedeciğim cuma günü mumdan çıkmış yangın.
Dedeciğim dedeciğim. Dedeye sahip çıkalım.
Dedeye sahip çıkalım.
Hadi gel.
Sokaklarda kalıyor yazık. Belediye başkanım size sahip sesleniyorum. Dedeye sahip çıkalım.
Haydi geldik.
Arkadaşlar 3 betten bakalım bize ne ödeyecek. 2 oyunumuz kaldı değil mi Edoş'um?
Zeus. Aha.
Bir dedemiz kaldı bir de Rabbit mi kaldı?
Rabbit. Son Rabbit.
Rabbit'le mi sonlandıracağım?
Evet. Öyle yapacağım.
Aha 2x devam. Oğlum at lan. At şuraya işte devam ettir. Morlar gelsin.
Kum saat. Kum saati mor.
Mor kum saati.
Low.
5x. 9 lira 75 kuruş.
Yapma.
Tamam.
Şöyle bir bakayım bir şöyle. Oo.
Atmadı bir şey. Atsana yavrum ya.
Haydi oğlum.
Morlar X'ler. Ah.
Lan biraz hadi ya.
11x'imiz var. Fena değil. 8 spin var daha. 11x'imiz var. Devam etsin böyle. Sür gel.
X X. Patla. Sür lan.
Bir scatter atar mısın?
Sür.
At be.
Ah be ya sür biraz ya. Hiç sürmüyor ki.
Uzatmayı vereydin ne vardı ya?
Ölürdü. Ölerdi. Ölerdi.
Öler.
Öler. Ya. Ölerdi.
Haydi yavrum. Elmaslar. Tamam. 16x. Taşlara kadar gitmez mi ya? Atmaz ki bir şey.
Ah.
Atmaz. Şerefsiz çünkü atmaz.
En azından sarıları verseydin.
Atmıyor hain. Hain. Vatan hain.
Vatan haini.
155'i ararın bak. Yüzükler.
Yüzük.
Yüzük lan yüzük.
Lan hadi lan.
Mor yüzük. Mor yüzük.
Ah be.
Hadi olur olur olur.
Tamam yüzük yüzük yüzük.
Yüzük. Bam bam bam. Güzel.
Aha geldim.
Kum saati. Kum saati. Ah be.
Ah be. Kum saatini bir tane de mi bıraktı?
Kesme oyunu. 21-210. Tamam.
Evet.
Zarar yazmadı Edoş'um Allah'tan.
Güzel güzel güzel.
Zarar yazmadı. Hadi Rabbit'imize gidelim. Son oyundu.
Haydi.
Son oyunumuz Rabbit Garden.
Rabbit Garden.
Rabbit Garden'dayız dostlar.
Hazır mıyız?
Hazırsanız bam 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 yazın yorumlara. Rabbit Garden geliyor. Haydi bakalım.
Geliyor benim tavşancıklarım.
Tam bir bam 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 oyunu yapma zamanı. Rabbit Garden'a
Haydi 1000x yok mu burada? 1000x yakalamamız yok mu yine?
1000x gelsin. Gelir mi Edoş'um 1000x?
Gelir.
İnşallah gelir.
Geliyor. Dur bakayım. 50x, 50x lan be.
50x gitti be. Ah ulan felek.
Şimdi patla.
Ah ulan felek.
Rabbitler patladı. Tavşancık.
Hadi.
Tamam şimdi şimdi şimdi. Lan hadi be. Hiçbir şey vermemezlik yapmaz inşallah.
Oğlum hadi lan.
Aha 250x lan be.
250x var be.
Aa.
8 lira nedir ya? Ah ulan be.
Böyle bitirme ama.
Yuh yuh yuh. Neyse Edoş'um sağlık olsun. En azından küçük betler ne öder onu denemiş olduk.
Tamam.
2000 lira maliyetle 2127 lira aldık. 127 lira kar cebe yakışır diyoruz.
Yani.
Dostlarım kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda, yeni yayınlarda görüşmek üzere. Edoş'um sen ne diyorsun?
Arkadaşlar kendinize çok çok cici bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.
Bay bay.